Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalan karettalar artık güvende. Mersin sahillerine bırakılan yumurtalara köpekler ulaşamasın diye kafesler koyuldu. İnsanların fark etmesi içinse tabelalar yerleştirildi. Mersin Üniversitesi Deniz Kaplumbağaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Serap Ergene sahildeki ve çevredeki vatandaşlara yönelik açıklamalarda bulundu.
Nasıl bırakıyor onu görmeye çalışıyorlar ve bu da hayvanı rahatsız. Lütfen dikkatli olalım. Sezon başladığı için tabelaların olduğu yerlere insanların dikkat etmesi gerekiyor.
Karettalar için sahilin temiz tutulması gerektiğini vurguladı.
Temiz tutmaları gerekiyor. Çünkü bizim e, maalesef e, alışkanlıklarımız gittiğimiz yeri pek temiz bırakmıyoruz. Ne yiyip içiyorsak pet şişeler, plastikler hep oralarda kalıyor. Onları hep toplayıp kumsaldan uzaklaştırmamız gerekiyor. E, çünkü çıkan yavrular bu e, pet şişelere takılıp hayatını kaybedebiliyor. E, dolayısıyla plastik onların sonu oluyor, ölümü oluyor.
Yavruların yumurtadan çıkış anını izlemek isteyenlerin çok daha dikkatli olması gerekiyor.
Çok sessiz bir şekilde geriden e, izleyebiliriz ki aramızdaki mesafe en az on metre olmalıdır.